Merhabalar. Yeni bir şey karşınızdayım. Uzun süre video atmıyordum. Yani çok şey değişmişti, evet. Neyse. Evet, bu oyunu oynayan var mıdır bilmiyorum, vardır herhalde. Ben de bir oynayayım dedim. İlk baştaki seviyeden başlayak mı? Başlayak valla. Zor moddan başlayak hemen. Çünkü kolay falan zor o karşı. Ne güzel bir akşam. Evet, çok güzel bir akşam. Kansi. Dur şu kaydediciyi bir yere alayım da. Şey olur bir de. Timsah vururken, canavar falan vururken işte ona buna basarım. Şu kanser seviyelere girdim böyle ölümcül bilmem ne olan. Zaten kafatası yazıyor. Soktuğum şeyinde şaka yaptım. Sadece timsah mı gelecek kanser bölümünde? He? Kardeş sadece timsah mı gelecek anlamadım ben. Sadece timsah mı geliyor? Olay bu mu yani, sadece timsah mı? İlginç. Bundan fena kanser olur ya. Bir yakalım şunları. Molotov'la. Eyvallah, bir dinamit verdi. Ona bile razıyız. Ben sadece ölsen şey olsun diye. Ne bileyim, bir şey olsun diye. Hazırsanız rastgele bir seviye açıyor. Şimdi hacı meydan okumaya basarsak olmaz. Bir hızlı görev yapalım. Aa, spoiler yedik ya. Adamın silahından belli oluyor zaten. Radyoya basınca müzik değişiyor. İyi ya bu.
Boss şey yapmayacağım ya. Şu iki oynayak mı lan? Üçün kanserini mi oynasak acaba? Ya ikinin kanserini oynayalım. Kanser seviye dediğim de şey ya. Öyle kul kafa bilmem ne olan. Onlar zor diye biliyorum. Aslanı da yükselttik ya. Herifi. Doyurdu lan. <laughs> Evet. Bak şunu. Güzel. Oğlum onun üstünde patates var lan bildiğin. Doğramış patates var. Vallahi tosbağanın üstünde şey var ha. Harbiden yok mu lan bunun üstünde patates? Benim o küp küp doğramış patates var. Aman. Bir de bitireyim şey yapalım. Sokak şarjı. Anladık yani. Camış nasıl geliyor? Domuz. Domuz. <laughs> Tamam. Lan ikisi de 181 lan. Allah çarpsın. Ha, dinamit. Dinamit diyorsun demek. Bir benzin at. Yok, benzin atmayalım. Molotof atalım acil. Arkaya da bir şey böyle. Bayağı kaybedeceğiz ya. Anam! Anam geliyorlar. Dar! Tak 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 tak. Vallahi son şey olsun bu ya. Benden bu kadardı vallahi ya. Kardeş bu ne? Bir seviye girdik. Nane yedik. Neyse hadi. Bay bay.